Silav û rêz û hurmet. Normal îro duşem e. Roja duşemê wek xebatkarê Zana T V em naxebitin, em îstiraheta xwe nêrin. Yani kar betal bûna me ye. Lê carna jî tiştin çêdibin, bûyerin çêdibin, merev nikare bêdeng li hember van bûyera bêdeng bimîne, divê ku merev bersivê bide. Dixwazim çi bêjim? Kurd em nanê xwe dixin tûrê xelkê û bi minnet dixwin. An jî em nanê xwe dixin çeltê xelkê, li Mêrdîn dibêje çelte, çeltê xelkê û em bi minnet dixwin. Bi gotinê di di hembêza me de ne lê bi rîha me dilîzin. Dixwazim vê bêjim. Ew partiya Emeğin Partisi bê çi jehr e. Jehr ez dibêjim, bi zanestî jî ez dibêjim. Banga min ji bona wan heye. Hûn bi qedrê Xwedê kin, destê xwe ji beskura Kurda berdin. Ben Emeğin Partisi'ne, örgütüne her neyse ve on, onla, o partiye benzer bir sürü var, çakıl çukurlar var demin içinde, Kürtlerin arasında. Allah rızası için çekin o pis ellerinizi Kürtlerin yakasından. Biz bize yeteriz. Kürt de kendi kendine yeterlidir. Düşer, kalkar. Ama sade, halis, muhlis Kürt'ten oluşacaktır. Neden bu kadar kızgınım bunlara karşı? Çünkü şarlatanlık, Sevda Karacan diye bir kadın ki bugün Dem'in partisinin içinde milletvekilidir. Antep milletvekilidir sanırsam. Demiş ki kendinden büyük laflar söylemiş. Biz Dersim'de Dem'i de içimize aldık. Şuna bakar mısınız? Dem'i de Dem Partisi'ni de içimize aldık. O kalalığın bir anlamı var mı? Şarlatanlık yapmanın hiçbir anlamı yok. Siz kimsiniz? Allah'ını severseniz. Allah'ını severseniz kimsiniz? He? Haddinize Dersim demek, Mazlum Doğan demek, Delil Doğan demek, Seyit Rıza demek, Ali Şer demek. Dersim demek, Kürt ve Kürdistan demektir. Böyle saygısızca, böyle küçümseyici. Biz Dem Parti'yi de içimize aldık. Siz kimsiniz? Kilonuz kaç para? Fakat suç sizin değil. Suç sizi o Dem Partisi'nin içinde barındıranlarındır. Suç bizimdir. Nasıl ki o bir tane Erkan Baş mıdır, Taş mıdır? Çıkıyordu D E P'in, o zaman H D P'ti. H D P'in mitinglerinde borusunu öttürüyordu ya, konuşuyordu ya. Sanki Kürtlerin içinde mitingde konuşacak adam yokmuş gibi o Boşnaklıyı konuşturuyorlardı. İşte yine suç bizimdir.